Brawl Stars oynayacağız. Ben buradan bayağı bir almıştım. Şunu aldım ama sonra neredeyse hepsi gitmiş. Ha? Şu yeni gelen ya, şu gelen yeni karaktere bakacağız bugün.
Zaten oynamayı bilmiyorum.
Ya neyse biz girelim. Ben ilk baktığımda beri şu kostümü anlayamamıştım. Şöyle yeşilli meşilli ama bayağı iyiymiş.
Bence de.
Ultiyi atınca böyle ateş edemiyoruz ama bir şey olmaz. Yani gerçek maçta nasıldır şimdi ona bir bakalım. Gerçek maça girip geliyorum.
Deneme maçı diyor.
Evet arkadaşlar, bu çıktı. Bakalım arkadaşımız kim olacak? Tamam.
Ya hepsi bot zaten, tamam diyor.
Hepsi bot. <laughs> Harbiden hepsi bot.
Yiğit de bot.
Ya abi. Neyse biz oynayalım. Birinci bot bir olduğu için ben ne diyorum? Ya niye kızıyorsun? Hı. Geldim buraya.
Tamam.
Ya abi. Ya sen niye dumana gidiyorsun? Oraya gitme bak.
Çünkü bot.
Doğru. Ya bir şey olmaz. Şurada adam varmış. Yani bot varmış. Bot olduğu için çok kolay ama sadece sıfır olması daha kötü. Şöyle. Hop. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hop. Hop. Yok. Of. Oha. on iki yüklü alamaz.
Oha, topla vurdum, kapı açıldı.
Abi kapı bozuk ya. Tabi açılır. Ya. Böyle olursa hiç olmaz ki ya. Adam ölüyor arkadaşlar.
Ne? Ne diyorsun?
Ya abi sen de dur.
Ulti at. Uy.
Bam. Ultiyle de çok iyi vuruyor ha.
En iyi tarafı dört gün sonra gelmesi. dört gün sonra gelince zaten ben diyor buradan bedavaya verilir.
Bedavaya mı verirler?
Ya buradan alırız işte.
Oğlum elektrik kablosunu bırak. Tamam, kostümünü var, anladım.
Ya abi. Şunları açtım mı ben? Açmamışım.
Evet, Brawl Stars Champions gelmiş tam sana göre.
Şunu da açayım.
Gelmiş mi, gelecek mi? Oo gelmiş. Bak sen yaparsın hadi.
Bir maç oynayacağım mı şimdi?
Yo. Bitir.
Ya. E neyse bir maç oynayayım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Daha ilk defa oynayacağım. Eskiden oynadım mı bilmiyorum. Daha ilk defa oynadım ama. Ama galiba ilk defa oynadım bilmiyorum ben. Şöyle. Hop. Gel lan. Uf, adamlar nasıl bu kadar güçlü? Şu karakter çok feci zaten. Uf, çok zorlar. Hadi bakalım. Kazanırız umarım. Da adamlar çok güçlü. Nasıl kazanacağız? Kesin kaybedeceğiz. Abi.
Ne?
Eğer kaç dakika çekersem videoyu yayınlanmıyordu?
on beş.
Tamam. Hop. Ya adamın canı gitmiyor ki. Ben nasıl on iki oldu? Of. Tamam. Evet arkadaşlar, Minecraft'a geç geçtik.
Yemin et.
Ya. Ya abi. Abi ne sökmüş limon?
Biliyorum.
Niye takmıyorsun?
Biraz sonra.
Tamam. Şu, şunları mısın? Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik.
Yemin et.
Şurada bir tane bir... Ay.
Vallahi.
Tamam artık girsek. Ne oldu?
Gir hadi.
Ne oldu? Ya.
Aynen aynen.
Abi nereden giriyoruz biz? Şuna girmek istiyorum ama girilmiyor.
Play de.
Olmuyor.
Ya bilmiyorum.
Ya. Niye olmuyor bu? Niye bu araları yok oldu? Lan bu ne? Bunu da açamıyorum. On, on çökerttik. On çökerttik galiba. Nereden oyuna başlayacağız? Bütün eşyalar gitti. Oha. Oha. Havada duruyorum. Oha. Böyle geçince düşüyorum. Böyle geçince uçuyorum. Böyle geçince düşüyorum. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Biz böyle oyunları oynarsak biz bütün oyunları çökerteceğiz.
Ne alaka?
Biz burada bitirelim yoksa bu tablet çöker.
Yalan atma.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.